Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Boğazıma bir şu an gıcık yapıştı. Yine nezle grip oluyorum. Ali abi ben ikinci programda grip olmuştum hatırlıyorsan. Gergedan gribi ya.
Evet.
Takipçilerimiz bana ne yorumlar yazmış biliyor musun? Estetik yaptırmış ama kendini de bilmem kime benzetmeye çalışmış. Sesini bile ona benzetmeye çalışmış. O derece estetik yaptırmış. Estetik falan ufacık bir şeyler olabilir. Onu şimdi es geçiyorum ama sesi estetik diye bir şey yok arkadaşlar. Grip oldum, onu bir kere daha söyleyeyim. Ekşi Sözlüğe bile böyle düşmüşüm. Sesini estetik yaptırdı diye insan ekşiye yazar mı? Ekşici vicdansız kardeşlerim. Yani siz uyanık akıllı insanlarsınız. Sesi estetik nedir yahu? Ayrıca da bana en güzel bir şeyini söyle deseniz sesim derim zaten. Yani neyse işte seste estetik yok, grip var. Nasıl dolduysam.
Sesi estetiği becerebilen varsa Türkiye'de versinler, desinler ki adresi budur. Ee, ben sesime bir estetik yaptırayım. Çok bas bariton çıkıyor. Biraz naif, yumuşak olsun. Evet.
<laughs> Peki o da güzel.
Evet, hızlı bir şekilde gündeme dönelim.
Hadi başlayalım.
Ee,
<coughs> Tamam, hallettim gıcığı.
evet.
Dur bir, bir yudum çayımı alayım. <laughs> Çaysız olmaz.
Bir yudum insan.
Bir çay firması bize sponsor olsa ne güzel olur Ali abi. Durmadan çay içiyoruz yani. Videocorp'ta şu an bizi çekiyor. Arada bir bizden bahsedin diyorlar. Aklıma geldi. Çok alakasız ama bahsetmiş olduk.
Evet.
Peki hadiseyle başlayalım Ali abicim.
Başlayalım.
Hadisenin sosyal medya paylaşımlarını nasıl buluyorsun? Böyle bir iki kelimeyle önce bir değerlendirsen, bir yere getireceğim lafı ama.
Ee, hadiseyi seven kadar hadiseyi nefret ederek sevenler de var ya da kıskanarak sevenler de var. Ee, yani potansiyel e, yürüyorlar ona, onun sinirini e, laşkalaştırmak, kaldırmak için e, iyi dayanıyor.
Ama hadise de yani bence çok umurunda değil. Mesela biliyorsun bir parmağını gösterdi. Şapkamı beğenmeyenler yakın baksın dedi. Ondan sonra <laughs> çok da umurunda değil bence.
Ama işte demek ki o kadar e, o kadar sinirlendirmişler onu. Yani ben açıkçası e, e, yani hadiseyi ağlatmış <laughs> biri olarak e, hem de nasıl hüngür hüngür anlaşamadık.
Sen mi ağlattın? Ne zaman?
İlk Türkiye'ye geldiğinde e, bir şarkıyı e, ben yazdım diyor.
Ee,
Diyorum ki bu şarkı zaten var olan bir şarkı.
hangi şarkı acaba?
Bir şarkı okumuştu, şu anda aklımda değil.
Ha?
E, sözleri e, Türkçe versiyonunu Sezen Aksu yazdı. Bestesi de var. Sen bunun neyini yazdın?
Ha bir de Sezen Aksu şarkısını ben yazdım diyor.
Evet. Ama onun e, onda bir katkısı vardı. Şimdi unuttum. E, Türkçesi zayıf olduğu için biz bir türlü anlaşamadık. Onun siniri bozuldu. <laughs> Hüngür hüngür ağlamaya başladı.
Hayır, röportaj mı yapıyordun o sırada?
Röportaj, röportaj.
Ha böyle ben ne ben mesela hadiseyim Ali abi.
Evet.
Böyle röportaj yapıyorsun.
Böyle çok röportajda ağlattığım olmuştur.
Kız birden dur durdu ağlamaya mı başladı?
E, siniri bozuldu. Yani kendini ifade edemedi.
<laughs>
E, ben de gıcıklık yaptım anlaşılan demek ki. E, Bastırdıkça bastırdım. Ee, ben de hainlik yapmışım demek ki ya. Bilmiyorum.
Peki sonra ne oldu?
Neyse konuyu konuyu nostaljiye bağlamayalım.
Gözyaşlarını silip devam etti mi?
Şimdi güncel bir konu var.
Daha, başka kimleri anlattın? Bir de onu söyle.
Ya anlatırım. Zaman içinde anlatırım.
Tamam. Hay Allah'ım. Neyse tamam. Öyle bir şey söylüyorsun ki beni aklımı alıyorsun.
Aklıma gelen mesela Ebru Gündeş.
Ağladı.
Evet.
Röportaj sırasında.
Bir yeni bir albüm çıkarmıştı. İlk albümü. Ee, Rocks'ta, e, Rocks'ta röportaj yapıyoruz.
Demir attım yalnızlığa.
Ee, o röportajdan birkaç gün önce e, bu bir hafta sonunda kapak olmuştu. Bir mezar taşında böyle dua ediyor. Babası orada yatıyormuş. Ee, sonra babası ortaya çıktı Bakırköy'de, ben ölmedim yaşıyorum diye. Ee, dolayısıyla e, bir masum bir insanın e, şeysini e, hafta sonunun muhabiri Ateş mi yapmıştı kim hatırlamıyorum şimdi. Onun oyununa gelerek e, böyle bir asparagas yaptılar. Ben de röportajda e, yani bu nasıl bir şöhret hırsıdır ki e, masum bir insanın mezar taşını bile kullanabiliyorsun, sesine güvenmiyor musun gibi bir soru sordum. Röportaj <laughs> orada gümledi.
Bitti mi? Kalkıp gitti mi?
Yani e, Raks'ta sonra arkadaşlar geldiler, dediler ya e, çok zoruna gitti dedim. Ben ne yaptım? O mezar taşına gidip ben mi babam burada yatıyor diyor. Neymiş efendim? E, babasıyla annesi ayrıymış. Babası bunlara bakmamış. E, onun gözünde babası ölmüş. Olabilir. Ama yani bunu ifade etmenin yöntemi gidip bir orada bir e, yatan bir ölünün e, baban gibi gösterip e, şey yapmasıdır. Ya ben prensip olarak gerçeklerin saptırılması, olmayanın olmuş gibi gösterilmesine karşıyım.
Anılarını ne zaman yazıyoruz Ali abi?
Ya şimdi anıları boş ver, şu hala e, aktif olarak e, günlük olayları yazıyoruz.
Hadi tamam geçiyorum. Günlük olaylara geçiyoruz.
Evet. Sıra gelmez anılara.
Peki hadise anılarını da yazacağız ama mutlaka. Esas malzeme orada. Hadise abi e, Sevgililer Günü'nde bir paylaşım yaptı. Üstünde bir kürk vardı.
Evet.
Şimdi o paylaşımı almamışım ama hani işte sevgilisi yok ya, Sevgililer Günü'nde benim halim diye yere böyle yüzü kapak e, kapaklanmış komik esprili bir paylaşım yaptı. Gördün mü onu sen?
Yok, görmedim.
Orada üstünde bir kürk vardı. O kürk gerçek mi sahte mi diye bir tartışma çıktı. Hadise sahte olduğunu söylemiş ama gerçek kaynaklardan birebir duymadım bunları. Yani e, teyit edemedim doğrusu, onu söyleyeyim. Ama şimdi yeni çıkan haber şu: hadisenin tartışma yaratan kürkü gerçek çıktı diyor haber. Üstelik fiyatını bile vermiş. Ünlü bir markaya ait olan kürk kırk bir bin T L'den satılıyormuş. Tavşan kürküymüş. Fiyatı indirimle birlikte on iki bin T L'ye düşmüş.
Böyle bir haber.
Enteresan.
Bu e, gerçek kürk giymek neden bu kadar kötü? Niye bu kadar savaşılıyor? Şimdi Hadise çok e, dünden beri sıkıntıda bu konuyla ilgili. Dolu yorum alıyor. Nasıl gerçek kürk giyersin diye. Bakalım ne açıklama yapacak. Bu arada ben onun sosyal medya sayfasına bakayım. Yeni bir açıklama gelmiş mi biz yayına girdiğimiz andan itibaren? Ama e, sen de bir telefon görüşmesi yapacaksın galiba, değil mi?
Yapayım.
Lütfen abi.
Bu kürk giyenlerle savaşan Ömür Gedik'i arıyorum. İnşallah ulaşırım. Alo.
Hah, merhaba.
Merhaba Ömür. Ali Eyüboğlu, magazin noterindesin.
Merhaba.
Daha önce konuştuk, e, bağlantı kuracağımızı söyledik.
Evet, ne güzel.
Mevzuyu da biliyor.
Evet, evet.
E, havaalanından Gaziantep'ten İstanbul'a geliyor.
Biliyorum. Evet.
E, fıstık mı getiriyorsun, baklava mı getiriyorsun?
Baklava getiriyorum, baklava getiriyorum.
İ- İmam Çağdaş'tan mı?
Sizin de sıkı
O paylaşımı.
İm Eyvallah.
takipçinizim. Ee, ikinizin de vallahi şahane bir şey yapıyorsunuz.
Sağ ol.
Zorla abone yapmıştık sizi Çiçero'nun gagasında, galasında.
<laughs> So- sonra çıktın mı, hala abone misin?
<laughs>
Çıkma,
<laughs> Çıkmam.
Şu
çıkmamışındır inşallah.
Çıkar mıyım?
hadisenin paylaşımı.
<laughs> Evet.
Çıkar mıyım? Öyle şey olur mu? Ay, en sıkı takipçinizim.
Evet. Evet şimdi e, Ömür'e sor bakalım.
Evet.
Ne istiyoruz biz Ömür'den?
Şimdi sevgili Ömür Gedik, Hadise'nin e, kürkü, giydiği kürk gerçek çıkmış.
Vereyim sana. Evet.
Kendisi henüz bir açıklama yapmadı ama bir paylaşım yapmıştı.
Evet.
Biz e, şunu hatırlıyorum ben, önce doğru mu onu teyit ettireyim.
Evet.
Siz Bülent Ersoy'u bile bir video göndererek kürk giymeye tövbe ettirmiştiniz.
Evet. Evet.
Önce o nasıl olmuştu? Nasıl onu ikna ettiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, şimdi, e, birçok insan gibi bizim ünlülerimiz de dahil olmak üzere pek çok insan bu hayvanların, e, öldüğü anı, ne acılar çektiğini, öldüğü ana kadar yaşadıklarını göz ardı ederek, e, gayet hani vicdanları rahat bir şekilde nasıl oluyorsa onu da çok anlayamıyorum. Bu kadar bilinçli olduklarını iddia eden insanlar bu kürkleri giymeye devam ediyorlar. Bülent Ersoy dahil buna, işte Hadise de dahil ve ben, e, Bülent Hanım'a bir video izleterek o dönem gerçekten, e, gözlerinin dolduğunu da görerek, e, en azından bir süre sonradan giymeye başladı maalesef ki. Kürkten, e, vazgeçirdim kendisini. En azından yenilerini almayacağını söyledi. Ama yenilerini, e, almamak demek bu kirli ticarette ortak olmamak anlamına gelmiyor. Giymemek de lazım, örnek olmamak lazım. Çünkü bunlar sonuçta toplum önünde ve göz önünde insanlar. Onların yaptıklarını milyonlarca takipçi takip ediyor. Buna Hadise de dahil. E, ve ben bu vicdansızlığı nasıl yaptıklarını gerçekten, e, anlayamıyorum. E, en kısa zamanda Hadise'yle de denk gelirsem aynı videoyu ona da izletmek isterim. E, tepkisini gerçekten merak ediyorum ama tepkisini gerçekten, e, içini sızlayacağına da çok eminim.
Ama sen tavşan dedin ama o leopara benziyor.
Çünkü
Öyle tavşan var mı?
Şimdi bu tavşan kürküymüş. Ee, işte kırk bir bin T L'den de on iki bin T L'ye düşmüş. İnanın ben bilmiyorum. Ali abi soruyor ama.
Ama fotoğrafa baktığın zaman o tavşana benzemiyor. Daha çok leopara benziyor.
ya Ee, şöyle söyleyeyim, bir kere bu moda adı altında büyük bir görgüsüzlük. Yani kürk giymek artık modern zamanlarda görgüsüzlükten başka hiçbir şey değil. Ee, bununla birlikte hiçbir şekilde e, bir üst sınıfa geçmiyorlar. Tam tersi daha da aşağılara gidiyorlar. Bir kere onun farkına varmaları lazım. Artık dünyada bilinçli pek çok star, pek çok ünlü yıldız kürk giymeyi bırakmasının yanı sıra buna karşı çeşitli protestolara da katılıyor. Dünya buraya giderken, dünyanın ünlüleri buraya giderken bizim hala eski kafalarda kalmamız ve bu kadar e, içimizin sesini dinlemeyerek vicdansız olarak devam etmemizi, etmemizi ben gerçekten anlayamıyorum. E, çok kınıyorum hadiseyi e, bu yaptığından dolayı. Hani bir reenkarnasyon bir şey varsa e, eğer bir sonraki hayatında tavşan veyahut da tilki olarak dünyaya gelmesini diliyorum.
O acıyı çeksin diye değil mi? Ne olduğunu anlasın
Evet.
Yani evet, evet, evet maalesef bunlar.
diye. Çok teşekkür ediyoruz size. O videoyu hem bize hem Hadise'ye göndermenizi istiyoruz.
İyi yolculuklar, iyi uçuşlar.
Yani belki biz de paylaşabilirsek bir kısmını göstermeye çalışalım izleyicilerimize ama gösterilebilecek bir şey mi acaba?
Tabii. Ee, gösterilemeyecek kadar korkunç.
Onu bilmiyorum. Hmm.
Bizim e, YouTube video, YouTube kanalımıza koyamadık, o kadar söyleyeyim. Artı on sekiz aldı.
Anladım.
Gerçekten çok korkunç. Ben o kadarını söylersem herhalde e, an-, anlar insanlar. İzlenmeyecek kadar vahşet dolu videolar ve hepsi e, maalesef işte insanlar üzerlerine giyip hava atabilsin diye, ama hava atmıyorlar. Kendilerini düşürüyorlar. Onu da tekrar son olarak söylemek istiyorum.
Peki. Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Peki Ali abi, yani bunu artık Hadise gibi genç jenerasyon birinin bilmemesine imkan yok. Yani bu dünyadaki e, kürk giymeme yükselişini. Hani Bülent Ersoy'u bir derece anlayabiliyorum. Ee, bir eski jenerasyon, kafanın başka çalıştı ama Hadise'yi ben çok daha zor anlıyorum. Sen nasıl bir açıklama yapıyorsun? Yani bu ne, gösteriş mi?
Valla yani o gerçek midir değil midir net bilmiyorum. <clears throat> Bilmediğim için de e,
Gerçekse diyelim o zaman.
yani gerçekse bu e, artık trend değil yani bu çok net e, yani evet.
Ayıp artık yani.
Yani sen giyesin diye o hayvanı e, besliyorlar ve öldürüyorlar.
Trend değil, ayıp.
E, yani sonuç itibariyle bir gıda değil bu. Lüks. Gerek yok.